Biz ülkemizin sanayisini, ticaretini, üretimini, ihracatını artırma çabası içindeyken aynı zamanda işverenlerin ve çalışanların sorunlarına köklü çözümler getirmeye çalışıyoruz. Kıdem tazminatı konusu da bunlardan biridir.
A K P M H P iktidarı halkın can derdiyle uğraştığı iş cinayetlerinin, esnek çalışma koşullarının, intiharların, işsizliğin tırmanarak çoğaldığı şu günlerde işçilerin kıdem tazminatı hakkını ortadan kaldırma peşinde. Kıdem tazminatının gaspı patronların kırk beş yıllık hayali. A K P bu hayali iktidara geldiği iki bin iki yılından beri gerçekleştirmek istiyor. Peki kıdem tazminatı işçiler için nedir?
Kıdem tazminatı çocuklarımın ekmeğidir.
Kıdem tazminatı kara gün paramdır.
Kıdem tazminatı birikmiş emeğimdir.